Tolga Çevik kimdir?
Avrulpa Yakası, Komedi Dükkanı, Organize İşler, Vizontele gibi yapımlarla tanınan Türk sinema, tiyatro ve dizi oyuncusu. Aynı zamanda Beşiktaş Kültür Merkezi üyesi de olan Çevik, pek çok yapımda Yılmaz Erdoğan ile beraber çalışmıştır. Tolga Çevik, on iki Mayıs bin dokuz yüz yetmiş dört tarihinde, İstanbul'da dünyaya geldi. Aslen Mersinlidir. Bahariye İlkokulu'nu bitirmesinin ardından Özel Doğuş Lisesi'nde ortaokulu ve liseyi okuyan Çevik, ilk defa bu okulda tiyatro çalışmalarında bulundu. Liseler arası yarışmalarda en iyi oyuncu ödülleri kazanmasının üzerine bu alana olan ilgisini geliştiren Çevik, İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı sınavını kazanamaması üzerine Yeditepe Oyuncuları adlı tiyatroya katıldı. Hadi Çaman yönetimindeki Yeditepe Oyuncularında ilk olarak tiyatro atölyesi kurslarına katılan Çevik, Celile Toyon ve Göksel Koray gibi önemli tiyatroculardan ders alarak kendisini geliştirdikten sonra Oyuncaklar da Sever, Cephede Piknik gibi çeşitli tiyatro oyunlarında yer aldı. Hocası Hadi Çaman'ın yönlendirmesiyle Central Missouri State University'de tiyatro eğitimi almak için A B D'ye giden Çevik, bu üniversitede sahne sanatları bölümünden başarıyla mezun oldu. A B D'deki eğitimi sırasında Amerikalı aktör Robin Williams'tan eğitim almıştır. bin dokuz yüz doksan altı yılında Türkiye'ye geri dönen Çevik, bir süre Yeditepe oyuncularında oynayarak ustasına vefa borcunu ödedikten sonra, B K M kadrosuna katıldı. B K M kadrosu altında Bana Bir Şeyler Oluyor adlı tiyatro oyununda rol alan Çevik, Yılmaz Erdoğan'ın yönettiği Vizontele, Vizontele Tuuba ve Organize İşler filmlerinde rol aldı. iki bin altı ila iki bin sekiz yılları arasında, Gülse Birsel'in senaristliğini yaptığı Avrulpa Yakası adlı sitcom programında Sasit Kral karakterini canlandıran Tolga Çevik, iki bin yedi yılından itibaren, doğaçlama olarak oynanan skeçler halinde ilerleyen Komedi Dükkanı adlı komedi programında başrolü oynamaktadır. otuz bir Aralık iki bin on üç itibariyle, Arkadaşım Hoş Geldin adı ile oyununa devam etti ve Ocak iki bin on beş tarihinde final yaptıktan bir müddet sonra, Müdür Naptın programında oynadı ve o oyunda iki bin on altıda final yapmıştır. Tolga Çevik, komedyen Cem Yılmaz'ın kardeşi Özge Yılmaz ile iki bin dört yılında evlendi. Bir kız, Tuna ve bir erkek, Tan, adında iki çocuğu vardır. iki bin dokuz ila iki bin on yılları arasında uzun dönem askerlik yaptı. iki bin on iki yılında, Sen Kimsin?
Adlı sinema filminde Tolga Çevik Dedektif Tekin karakterini canlandırırken başrollerde Tolga Çevik, Köksal Engür, Toprak Sergen, Pelin Körmükçü, Zeynep Özder oynamıştır. Tolga Çevik, otuz Aralık iki bin on yedi tarihinde ilk bölümü ile Fox T V'de yeni programı Toy Show ile ekrana döndü. Yine Komedi Dükkanı'nda olduğu gibi, Arkadaşım, karakterini yöneten ve dış ses yönetmeni Fırat Doğu Parlak'ın yönetmenliğinde devam etmektedir.